Dünyanın her yerinde çeşit çeşit deliler var. Bu seferki delimiz de çeşitli ülkelerin gündemine düştü. Türkiye'nin de gündemine düştü. altmış altı yaşında Zimbabve'de yaşayan bir adam. Yaşayan demeyelim, yaşayan deyince çok tekil bir eylem oluyor. altmış altı yaşında on altı karısı ve yüz elli bir çocuğuyla birlikte Zimbabve'de yaşayan adam <laughs> diyelim, daha doğru olur. Bu adam açıklama yapmış. Yeni hedefim yüz eşten bin çocuk demiş. Ne diyelim, saygıyla önünde eğiliyoruz diyeceğim de çocuk yapmak o kadar da zor bir eylem değil zaten. Ha, diğerlerini buna ikna etmek Zimbabve şartlarında gayet normal. Norveç'te böyle bir şey yapmaya kalkışsa alfaların alfası derdim de. Zimbabve'de zaten ekonominin halini biliyorsunuz. Haftada bir duş alıyorum dediğinde bu bir zenginlik göstergesi olabilir. Herhalde bu adam da öyle bir şey. Veya dalga geçiyoruz ama Bitcoin zengini falan da olabilir. Zamanında erken görmüştür Bitcoin'i. Yatırmıştır parasını. bir dolarken mesela. Oradan köşeyi dönünce de dur ben bir <laughs> bin tane çocuk yapayım demiş de olabilir. bin dolar yatırsa, eğer hedefi binse her bir çocuğa hayatı boyunca karşılayabileceği bir para bırakmış oluyor Zimbabve şartlarında. Bu tabii ki dalgası. İngilizce kaynaklara da baktım da adam hakkında öyle çok da büyük bir bilgi verilmiyor. Ne iş yaptığını öğrenemedim. Eğer ne iş yaptığını bulan varsa yeşillendirebilir bizi. Bir insan neden böyle bir eylemde bulunur? Ben onu çok merak ediyorum. Çocuk yapmanın neresi keyifli? Tamam, şimdi hepiniz aynı ağızdan cevabı vereceksiniz ama o da o kadar keyifli bir şey değil. Bir de adam altmış altı yaşında, yani büyük ihtimal on beş on altı saniyelik bir zevk için buna değer mi? Ve devletler neden bunları <laughs> kısırlaştırmıyor? Çünkü ortada psikolojik bir sorun da var. Türkiye'de yapabiliyorlar bu tarz şeyleri, kadına eziyet diye. Ortalama on çocuk doğurtmuş ki bazılarının daha da fazladır. Bence tahminen içlerinden on beş on altı tane çocuk doğuran vardır. Tam bir işkence. Hayatınızın on üç buçuk yılını hamile olarak geçirdiğinizi düşünün. Hadi adam deli, niye böyle bir şey için onay veriyorlar? İlginç bir kültür. Zimbabve bir de hani uzak bir ülke. Belki de bir kültürdür böyle bir şey. Dünyanın çeşitli yerlerinde farklı farklı yaşayış biçimleri var tabii ki. Çoğuna karışacak bir insan değilim de bu tarz şeye de karışılır yani ya. Bir de bin çocuk diyor. Tabii ki eylemini gerçekleştiremez de Zimbabve'de şu an ortalama yaş kim bilir kaç yaşındadır? elli elli beştir herhalde. Bu adam zaten altmış altı yaşında. Şu an bunun Japonya'daki karşılığı yüz elli beş yıl falan yapıyor. Belki de haber değeri olması gereken konu da bu olabilir ha. Bir insan Zimbabve'de altmış altı yaşına kadar yaşadı diye. Şu olay bana çok ilginç geliyor. Aslında canlının doğası konusunda gayet mantıklı da yine de ilginç geliyor. Yokluktaki olan ülkelerdeki doğum oranları felaket. Yani eskilere baktığında hadi onların amacı anlaşılıyor. altı çocuk yapıyorsun, dördü ölüyor. Şimdi fakir ülkelerde bile bu oran bayağı bir toparladı. Buna rağmen yokluktaki olan ülkelerdeki İnsanlar çok çocuk yapmaya fazlasıyla meyilli. Yarısını işe veririm, oradan para kazanırım kafasıyla düşünmeyin sadece bunu. Dünyaya kazık çakma arzusu herhalde bu. Aslında canlının zaten temelde iki amacı vardır. Eğer ortamdaki şartlar yaşamaya elverişli değilse neslini devam ettirirsin. Mükemmel bir ortam varsa, yani ölümsüz durumdaysa mümkün mertebe uzun yaşamaya çalışırsın. Aşağı yukarı bunun gibi bir şey. Bunun çeşitli deneyleri falan da yapılmış yani. İnsan zoru görünce ürüyor hemen. Ya da bahanemiz de bu olabilir. Şimdi adamın işini düşünüyorum bir yandan. Herhalde toprak ağası falan olması gerekiyor. Herhalde bir bin iki bin dönüm arazisi vardır bunun. Tarımla veya işte hayvancılıkla uğraşıyordur. Bölgenin zenginidir. Böyle bir şeye kalkışmıştır. Hintlilerde de buna benzer şeyler çok olabiliyor. Da işte oradaki kişilere yazık. Bir de bana bak. İlerideki planım şu. beş altı tane daha aile bulup bir çocuğa ortaklaşa girmek. Herkes bir hisse alsa <laughs> çocuktan. yedi hisseli çocuk mesela. Gayet iyi bence. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinizi.